Hello! YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi nasıl enerjiyim, nasıl enerjiyim. Hemen anlatıyorum neden enerjik olduğumu. Bugün iş görüşmesine gittim sabahtan ve iş aldım. Yarın işe başlıyorum. Sonra mağazalarda indirim varmış. Onun için A V M'ye gideceğiz. Yani daha nasıl mutlu olmayabilirim ki? Sonra iki yüz sekiz abonem ne olmuşuz? Yani nasıl mutlu olmayayım? Nasıl mutlu olmayayım? Çok mutluyum. Evet, beni daha fazla mutlu etmek isterseniz Instagram'a da gelebilirsiniz. Şimdi birlikte A V M'ye gidelim. Arkadaşlar çıkabiliriz. İşte bu arada arabamız geldi. Geldim. Aa, buralara böyle antika şeyler koymuş. Benim bundan vardı işte, kırılan benim buydu. Bunun bende kahvaltı takımı var. Ay inanmıyorum, antika çok şeyim varmış. Olarak Watsons'a gidiyoruz çünkü çok indirim varmış orada. Önce oraya bakacağım. Bir zaman neden böyle çıktım hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Burası Arap dolu, bakın Allah rızası için. Sephora'ya girdim, durun bakın. Şaka mı? <laughs> Bir şampuan. Çekemedim ama dolu yani, dolu. Sephora hiç öğrenci dostu bir yer değil. O yüzden çıktım oradan. Araplar Prada çanta takıyor. Benim bunları gördükçe psikolojim bozuluyor gerçekten. Hele o Sephora'da yani en pahalılarından iki üç sepet vardı ellerinde. Ve böyle baktım. <laughs> Şimdi şova gidiyorum. Geçen arkadaşım kupa almıştı. Ben onu çok beğenmiştim. Ben de ondan alacağım hemen. Mükemmel kupa bu. Çok tatlı değil mi? Yalnız şunlara aşık oldum. Bir tatlı tatlılıklarına bakar mısınız? Konuşamadım. Çok iyi değil mi? Buralar beş lira. Şuna hala aşık oldum. Çok güzel. Bunun fiyatı yirmi beş lira. Şu da yirmi beş lira sanırım. Şu küçüğe bakayım. Bu yirmi liraymış. Bu da otuz beşmiş pardon, yirmi beş değilmiş. Ama çok güzel. Bakar mısınız? Tam yazdı. Bunu çok beğendim. Çok güzel. Baksanıza duruşu falan da çok güzel. Benim vardı. O kırıldı gibi bir şey oldu. İndirimdeymiş bakın. yüz altmışa geliyor. Güzel, düşünülebilir. Bu da aşık oldum ben. Bu da otuz beş. Ama tek başına ne yapacağım ki? Şu da çok hoş. Bu da otuz beş. Bunlardan birkaç tane almam lazım. Şey yani kullanabilmek için tek tek güzel durmuyor. Şu tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı renkleri. Şu renkleri de var. Şurada.
Burada renkleri de var. Yani güzellik şuna aşık oldum zaten. Işıktan mı böyle oluyor ben anlamadım. Neyse de. Bir adam yaklaşık yirmi bin lira, belki daha da fazla, iki yüz liralık çıkardı cebinden. <laughs> Kasiyer böyle, Allah'ım bir de nakitimi çıldıracağım. Ay ya. Yaşamıyoruz, yaşamıyoruz. Bir maske alacağım arkadaşlar. Maske benim aşkım. Şaka mı? yüz altmış lira pahalı diye almamıştım. Gerçekten de pahalıydı. Ağlayacağım. Diğerlerini hallettim. Sadece bunlar kaldı. Yani kadın maske standını boşalttı. Çektim sepetine. Şok oldum. Hiç asla umurumda değil tabii ki fiyatı. Zaten ne kadardı? on iki lira falan da maskenin tanesi. Bayağı elli altmış tane şakasız maske aldı. Ben de böyle baka kaldım. <laughs> Gerçekten şaka gibi. Ama benim psikolojimi bozuyor. Kendimi fakir hissediyorum. Hani gerçekten paranız varsa bile burada fakirsiniz. Çünkü öyle bir alışveriş yapıyor ki Araplar. Neyse, Rossmann'a geldim şimdi. Şampuanımdan buldum. Şu benim kullandığım. Bunda bakacağım. Şuraya resmini koyuyorum. Dudak yağına bir dakika. Dudak yağımı bana um, yazlıktaki bir arkadaşım demiş ki işte çok güzel. Ben de daha önce duymuştum ama hiç kullanan birini görmemiştim. Kalmamış zaten güzel olduğu için. Çok üzgünüm ya. Of. Çok istiyordum ondan. Bunu aldım arkadaşlar bir tane daha. Şimdi şöyle bir dolaşıp tekrardan çıkacağım galiba. Arkadaşlar şimdi Migros'a geldim. Şunun tavrına bakar mısınız? Bu ne? Yumurta maskesi mi? Yumurta kabuğu cilt bakımı. Hep Kore ürünleri. Şuna bakın. Çok tatlı şeyler var. Ama böyle dekoratif bir şeyler almak istiyorum. O yüzden Evidea'ya geldim. Ve bazen güzel şeyler oluyor. Böyle dolaşıyorum. Yani şu aynalar çok güzel. Fiyatlarını görün, belki almak istersiniz. Bunlar dokunmatikli, bakın indirime girmiş. Bu da çok tatlı.
Şuna aşık oldum. Çok güzel. MediaMarkt'a girdim. iPad'in fiyatını sordum. iPad dokuzuncu nesil yedi bin üç yüz. iPad Air'da on iki binde. Ama Apple'da öğrenci indirimi var. Gidin oradan alın. Yaklaşık altı bin yedi yüze e, iPad dokuzuncu nesil geliyor. iPad Air'da şeye geliyor. on bir bin. Bir yerden çocuk sesi geliyor. <laughs> Çocuklar oyun oynuyor üstümüzde. <laughs> Ama artık çıkıyorum. Hmm, rengarenk çok güzel. Hoş değil. Şimdi yalnız hava o kadar sıcak ki. Anlatamam size, çok sıcak. Oh. Aldım, eve gidiyorum. Arkadaşlar geldim ama bir tek ışığım bu var. Bu da fazla sarı. Budan beyaz. Şöyle dursun. Şimdi hemen aldıklarımı gösteriyorum. Yarın sabah altı buçukta kalkacağım. Hatta beş buçukta, altı buçukta işte olacağım. Ben aldıklarımı gösteriyorum. Bozuk paralarım var. Şöyle mi yapsaydım? Çok mu parladım? Ama gözükmüyorum. Bir tane L C iki Home'dan bir adet bardak. Ondan sonra bu şampuanım. Şöyle bakıyorum. Bu otuz beş liraydı fiyatı. Çok mükemmel bir şampuan. Ondan sonra bir adet. Bunu kadın çok övdü. elli liradan yirmi liraya düşmüştü. Maske. Pürüzsüzleştirici ve yumuşatıcı. Ve şurada bakın şey var böyle. Altın rengindeymiş. Biliyorsunuz ben maskeleri çok seviyorum. Ve üç tane daha maske. Bu ampul maske. Cildinizin ihtiyacı olan su ve nem ihtiyacını karşılamak için var. Ya da nem ihtiyacı demiş. Bu da bu da mı ampul? Evet, bu da ampul maske. Yani bunları haftada bir yapıyorsunuz. Hmm, ışıltı ve parlaklık görünümünü sağlıyormuş ciltte. Aynı zamanda nemlendiriyormuş. Bu günlük maske. Bu da cildinizi yoğun bir şekilde nemlendirmeye yarıyormuş. Bu kadar arkadaşlar. Ben ne arıyorum çantamda? Bu kadar bunları aldım işte. Maske aldım. Ee, Watsons'ta aslında çok güzel indirimler vardı ama hiçbir şeyden doğru düzgün şey kalmamıştı. Benim rengim, benim kullandığım doğru düzgün ürünler kalmamıştı. Bu maskeleri aldım. Bu kupacığı aldım. Bu kupayı çok istiyordum. Beğenmiştim arkadaşımdan. Bir de bu maskeyi aldım. Ama Watsons'a gidin yani bayağı büyük indirim var. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu kupamı güzelce yıkayacağım. Kendime önce duş alacağım. Sonra güzel bir soğuk kahve yapıp içeceğim. Hava çok sıcak. Aşırı sıcak hava. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum.
Maskelerin renginin güzelliğine bakın. Bunlar çok soft. Neyse. Videomun sonuna geldik canım sanal arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım ışık sizi rahatsız etmemiştir. Arkası beyaz, burası sarı. Biraz uzak durayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hatta bu aldığım şeylerin eğer siz bulamazsınız linklerini de veriyorum Instagram'da. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın.